Kıyı Ege ve Ege Tiyatrolar Birliği Edirne buluşması kapsamında kente gelen tiyatrocular Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ı ziyaret etti. Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşen ziyarette konuşan Başkan Gürkan, adını Berkin Elvan koyacakları bir çocuk tiyatrosu kuracaklarının müjdesini verdi.
Belediyesi bünyesinde bir çocuk tiyatrosu kuracağız ve bunun adı da Berkin Elvan Çocuk Tiyatrosu olacak. Berkin Elvan.
Kıyı Ege ve Ege Tiyatroları Birliği üyeleri Edirne buluşması için geldiği kentte Belediye Başkanı Recep Gürkan'ı ziyaret edip çeşitli hediyeler takdim ettiler. Kıyı Ege ve Ege Tiyatrolar Birliği üyeleriyle meclis toplantı salonunda bir araya gelen Belediye Başkanı Gürkan, burada yaptığı konuşmada tiyatrocuların ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Edirne'nin en büyük eksiklerinden birisinin tiyatro için sahne ve salonlarının olmamasını gösteren Belediye Başkanı Gürkan, 2016 yılı sonu itibariyle Buçuktepe mevkiinde yapımı devam eden Edirne Belediyesi Kültür Merkezi'nde 750 kişilik, ayrıca Tunca Köprüsü yakınında bulunan eski elektrik fabrikasını da restore ederek hem modern hem de tarihi iki salonu Edirne'ye kazandırmayı hedeflediklerini dile getirdi. Başkan Gürkan ayrıca kentte adını Berkin Elvan koyacakları çocuk tiyatrosu kuracaklarını söyledi.
Hem tarihin hem de insanlığın en kadim şehirlerinden biri, bir medeniyetler şehri, bir kültürler şehri Edirne. Edirne'de baktığınızda yaklaşık 7000 yıla yaklaşan bir tarihi var Edirne'nin. İşte Traklardan başlayarak Makedonyalılar, Doğu Roma İmparatorluğu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sınır şehri, serhat şehri Edirne. Sahip olduğu jeopolitik konum nedeniyle de tüm Balkan ülkelerinin veya birçok inanca, etnik kökene ev sahipliği yapmış bir şehir. Bugüne kadar yaptığınız çalışmalar gelecekte yapacağınız çalışmaları da örnekliyor, gösteriyor. Tekrar bu muazzam şehre, bu muhteşem şehre, olağanüstü güzel şehre hoş geldiniz diyorum. Sizi burada görmekten, ağırlamaktan mutluyuz.
Birlik üyelerinden Metin Güler ise desteklerinden dolayı belediye başkanına teşekkür etti.
Teşekkür ediyorum. Kıyı Ege ve Ege Tiyatrolar Birliği'ni kurduğumuzda neden Edirne için aldınız dediler. Edirne Ege bölgesinde değil ki dedim. Dedim ki Ege'nin kıyısı. Çünkü ben Edirne'deki bu gelişmişliği, ufku, Edirne'deki bu sanat birikiminin içinde yoğrulmuş biri olarak Edirne'nin bu birliğe çok büyük katkısı olacağı inancındaydım. Bugün daha iyi anlıyoruz ki iyi ki Kıyı Ege demişiz ve Edirne'yi bu birliğin içine katmışız.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bugün sevinçli bir gün benim için. Böyle buyurun lütfen.
Mustafa İnce'nin selamlarını getirdim.
Aleykümselam.
Şöyle takdim etmek istiyorum. Güzelbahçemizin bir Payamlı köyü var başkanım. Orada incir türlerinden bardacık çok yaygın ve çok meşhur gerçekten. Bunu da yine aynı zamanda belediye başkanımız Mustafa İnce kadın emeği ürünleri adı altında ev hanımlarını üretmeye teşvik etmek için.